Karşınızda hem de Cumhurbaşkanı ve Başbakan'la görüşmeleriniz oldu. Oldukça önemli konular konuşuldu. Öncelikle sizlerden tüm programlara ilişkin bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii hakikaten çok verimli bir seyahat oldu. Çok güzel görüşmeler yaptık. İfade ettiğiniz gibi mevkidaşım Nurlanbek başkanlığındaki Kırgız Parlamentosu heyetiyle daha önce de başkanla baş başa görüşmelerimizi yaptık. Ardından Sayın Cumhurbaşkanı bizi ve heyetimizi kabul etti. Orada da Türkiye Kırgızistan ilişkileriyle ilgili mevcut durumu ve Türk dünyası ile ilgili genel meseleleri konuşma imkanımız oldu. Ve en sonunda da Bakanlar Kurulu Başkanı bizdeki eski başbakana tekabül ediyor. Onun heyetiyle birlikte de görüşmelerimiz oldu. Her alanda giderek gelişiyor bu ilişkiler. Geçtiğimiz sene Sayın Cumhurbaşkanımız burayı ziyaret etti. Aynı zamanda Türk Devletler Topluluğu'nun 11. zirvesi dolayısıyla buradaydı. Bu sene de Kırgızistan Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret edecek. Hükümetler arasında var olan bu fevkalade yüksek profilli ilişkilerin parlamentolar arasında da gerçekleşmesi, daha da ileriye gitmesi için bu toplantımızın, bu ziyaretimizin çok yararlı olacağı kanaatindeyiz.
Efendim, çok merak edilen bir başka başlığı sormak istiyorum sizlere. En son sizler de 23 Nisan'daki konuşmanızda özellikle vurgu yapmıştınız. Anayasa çalışmaları. Şu anda süreç tabii devam ediyor. Bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii şimdi Türkiye'nin yeni bir anayasa ihtiyacı bir siyasi partinin ya da bir grubun ya da bir kişinin, bir çevrenin talebi değildir. Yani Türkiye'de gerçekten artık günün ihtiyaçlarına cevap verecek sivil, demokrat, kapsayıcı, kuşatıcı, çağdaş bir anayasaya ihtiyaç var. Öncelikli olarak bizim oluşturmaya çalıştığımız alan diyalog zeminidir. Siyaset birbirinden kopuk, fikirler farklı olabilir, görüşler farklı olabilir. Hadi anayasa tekliflerinizi getirin dediğiniz zaman buraya farklı teklifler gelebilir. Herkesin başka öncelikleri olabilir. Bunları son derece saygıyla karşılarız. Ama siyaset ben görüşmem diyemez, dememelidir. Siyasetin vazifesi farklı fikirleri karşılıklı mutabakatla, rızayla görüşerek halletmek ve bir çözüme kavuşturmaktır. Zaten siyaset farklı fikirlerden zor şartlar içerisinde ortak bir fikir ortaya çıkarabilme becerisidir. Ben bu çerçevede inşallah iyi bir siyasal ortamın gelişmesini ümit ediyorum.
Bir taraftan oldukça önemli bir süreç işliyor. Terörsüz Türkiye süreci devam ediyor. Şu anda efendim hangi aşamadayız? Önümüzdeki günlerde bizleri neler bekleyecek bu süreçle ilgili? Onunla ilgili de yorumunuzu alalım.
Aslında bu da aynen anayasa gibi Türkiye'nin gündemindeki en önemli meselelerden birisidir. Hayati bir meseledir. Bölgedeki gelişmeler ve Türkiye'ye 40 yıldır bedel ödeten, bugünkü değeriyle belki 2 trilyon doların üstünde büyük bir maliyete katlandığımız, binlerce on binlerce şehit verdiğimiz, Türkiye'nin gelişmesi, kalkınması önünde büyük bir engel olan terör belasını artık Türkiye'nin gündeminden kaldırmamız lazım. Bunun için ortaya çıkan fevkalade olumlu bir tablo vardır. Bu olumlu tablodan istifade etmek gerekir.
Bu tabloyu kimsenin zehirlememesi, bu sürece kimsenin çomak sokmamasını diliyoruz. Ve ilk İmralı'dan yapılan açıklamayla birlikte şimdi ikinci adım gelmesi lazım. O da bütün terör örgütünün bütün bileşenlerinin artık biz terörden vazgeçtik, silahlarımızı bırakıyoruz diyerek terör örgütünün kendisini feshettiğini dünya kamuoyuna iletmesi lazım. Bu açıklamanın yapılması lazım. Ondan sonra da zaten süreç hızlı bir şekilde devam eder. Bu milletin milli bir meselesidir ve artık milletimizin çok büyük bir kısmı terörsüz Türkiye hem kavram olarak almış hem de artık uzunca bir süredir zaten Türkiye'de terör olaylarının olmadığı bir ortamı yaşamıştır. Dolayısıyla milletimiz artık bu kadar büyük esenliği, barışı, huzuru test ettikten sonra, bunun keyfine vardıktan sonra hele hele bölge halkımız terörle bir zamanlar sürekli gündemde olan bölge halkımız terörsüz Türkiye hedefini bozacak kimseye müsamaha göstermez, kimseyi affetmez. Burada da herkesin gerçekten elini taşın altına sokması, hangi sorumluluklar yerine getirilecekse bunu yerine getirmesi gerekir. Tabii ki bir müddet sonra da yani terör örgütünün silahlarını feshettiği, silahlı mücadeleyi bıraktığı ve artık terörle mücadelenin, silahlı mücadele devrinin sona erdiğini ilan etmesiyle birlikte de zaten atılacak adımlar açısından Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeme gelecektir.
Efendim çok teşekkür ediyoruz kıymetli yorumlarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş bizler için TRT Haber ekranlarından yorumladı Kırgızistan temaslarını, anayasa sürecine ilişkin ve terörsüz Türkiye sürecine ilişkin oldukça önemli mesajlar verdi. Bizler de şimdi sözü Ankara'ya, stüdyoya bırakalım.
Ayşegül ve Meclis Başkanı ile yaptığı özel röportajı ekranlarınıza getirdik. Bugünlük bizden bu kadar diyelim ama TRT Haber ekranlarında haber maratonu tüm hızıyla devam ediyor efendim.